Herkese merhabalar dostlar. Avutor'un en çok kazandıran kanalı Avutor taktiklerine hoş geldiniz diyoruz. Ben Yavuz babalar. Nerede? Standart yine Şimdi bakalım. 23 atmış. 25 atmış. Şimdi 2 dakika aralığında bir tane vermiş. Bir tane tekten vermiş. Büyük ihtimalle. geçmişten gelen bir tane pembenin 10. dakikasını falan verdi. 17 şu 16 olması gerekiyor. Bakayım ben. Aynen öyle bak. Geçmişten geleninde 10. dakikasını vermiş arkadaşlar. Dostlar bu arada... Oynadığımız yerler yorumlar kısmında sabitli bilginiz olsun sizler de oralardan girip güvenli şekilde oynayabilir. Uyguladığımız taktiği siz de uygulayabilirsiniz. 500 500 500 şöyle bin bir yazayım kanka ilk başta. Dostlar geceliğin zaten çok güzel bir analiz gecesi yaptık. Gerçekten avatür kazanç gecemiz dünden müthiş geçti. Çok güzel kazanımlar doldu. Discord üzerinden bilginiz olsun. Bu avatür kazanç gecelerini günlük Discord üzerinden yapıyoruz. Ondan sonra gelip sizler de katılarak hiç yoktan analizden faydalanıp biraz da olsa paranızı katlayabilirsiniz. Bilginiz olsun diyorum. Hoppa dostlar uyguladığımız taktik standart sinyal taktiği. Bak girdim daha neydin adı bir dakika geçmedi arkadaşlar. Son pembeye göre analiz yaptık. Hop yapıştırdı ilk pembemizi aldık bak. 5 bin lira 13 bin lira şu anda. Takır takır işliyor arkadaşlar taktik. Bilginiz olsun. Sinyal taktiği dediğimiz taktik son pembeye göre hesapladığımız arkadaşlar. 2 dakika üzerine koyarak aralıklardan bir sonraki pembeyi bulduğumuz bir taktik aslında basit bir taktik ama bunun için tablo analizi geçmiş tablo analizi çok önemli bilginiz olsun zaten biz saat şu anda kaç bak 527 zaten ben bir daha bir saat öncesinde falan Discord üzerinde arkadaşlarla beraber hep beraber oynadık arkadaşlar gerçekten güzel de kazançlar elde ettik kazananları şimdiden tebrik ediyorum Şimdi oyun odaklanalım 28. Şimdi burada yine bir gireceğim. Çünkü şu an bir tek bir çift neydi? Gidebilir pembe ya da bir tanesini neydi adı karavana yazdık mesela bir tanesini karavana yaz dedim. Tek ihtimalini iptal edip tekrar çiftten devam edebilir veya tam tersi çift ihtimalini iptal edip tekten devam edebilir. Şimdi çünkü 26 27 yaptı. Şu an tek için iki tane pembe attı. Çift için neydi adı bir tane özür Tek için üç tane pembe attı. Çift için bir tane pembe attı. Büyük ihtimal oyun kendini tekten devam ettirecek diye düşünüyorum ama şimdi analiz yaparak gideceğiz zaten. Bakalım be. Bu arada dostlar yine hatırlatmamız olsun. Oynadığımız yerler ve sabitlidir. Sizler de oralardan giriş sağlayıp neydi uyguladığımız taktiği uygulayarak sizler de para kazanabilirsiniz. Çok basit para kazanç yöntemimiz var. Bunları da zaten Discord üzerinden herkese öğretiyoruz. Bilginiz olsun. Şimdi burayı 1.28 buraya, buraya bekleteceğim kanka. 29'da 2.74 patladı. Sıkıntı yok. Dur bakayım be 25 29 burası neydi adı? İhtimali yüksek olduğu bir yer olduğu için burada birazcık abancam. 2000 bin alacağım. Bir tanesini garanti alacağım arkadaşlar. Kasa korumalı gideceğim birazcık. Şimdi bazı arkadaşlar da şey diyecek. Bakın şuraya. 60 70 90 Neydi? 2. Birazcık beklesin abi ya. Bir tık beklesin. 3 Şimdi genelde ben 2x'den neydi? Bozmuyorum arkadaşlar. 5'likle bozuyorum ama size ah bak gördün mü? size tavsiyem 2x de bozmanız ki kasanız bir anda düşmesin kasa korumalı olarak gidebilin 29-36 29'un tam kıçına geliyor 29'un kıçında 2000 2000 gözüm kapar abancım abi şimdi 5 lirayla 13 liraya kadar çıkmıştık şimdi 2 liraya kadar tekrar düştük 29-36 bak 26 oradan neydi şimdi 30 da bir ihtimal 30 da çiftin ihtimali oldu hoppa bak burada hiç neydi iyi yapmadım burada keşke 2000 2000 almasaymışım burada ya şu bir 735 e alalım abi şurada tek taraftan. Tek taraftan bir 735 e atalım. Bir de civarımız ayarlı dur. Şu anda sinyal taktiğine göre 29-30 değerliydi bizim için. 29. ve 30. dakika arkadaşlar. Da çünkü iki pembenin de 4. dakikasını tekabül ediyordu. Onun için 29-30 biraz yüksek ihtimal görüp ben bir öncesinde 2000 2000 alandım ama sanırım o ihtimali burada verecek ya. Evet yüksek ihtimal burada verecek o ihtimali. Ama bunu biraz bekleteceğim. Çünkü bir önceki ben belli ki ondan önceki ben 15. Arasında neredeyse hiç atmamış gibi. Bunu ben bir 20 bekletirim dayı oğlum. Bir 20 gelir be. Bir 20 gelir bak tatlı olur bizim için. Bir 20 gelirse bizim için çok tatlı olur. Yaparsın bunu. Yaparsın kocam. Abi bir tık daha gidiyor lan. 30 mu alsam acaba? 15-50 arası 30 ihtimali var. Oy 20 aldım. Ana 26 09 aldım. 26 85 patladı bak. Bugün yine müthişim. Bugün yine müthişim ilik gibi. Ben hiç sanmayın zaten Discord üzerinde yayın yaparken arkadaşlar neydi adı? 3 tane pembeyi 100x'e bekleteceğim diye bıraktım. Birisi 90x patladı, birisi 60x de patladı. Bunu ananı avradın dedim, çıktım en son. <laughs> Ama aynı zamanda tabi o x'lerden yüksek paralar kazanan arkadaşlar da oldu. Ne sıkıntı yok abi. Yakalayamadığımız pembeye değil, yakaladığımız pembeye sevineceğiz. Yakalayamadığımızı üzülmeyeceğiz. Bak şimdi. 30'da tık dedi saldı. 26'nın 4. dakikası arkadaşlar. Çiftin 4. dakikasında verdi. Şimdi her ikisinin 6. dakikaları da kıymetli aslında. Bilginiz olsun. Şimdi 25, 31. 31 bir tık kıymete biniyor ama 31'den de çıkmış. 32'ye kafa yapıyor. 32 de yine aynı şekilde zaten kıymetli. 32 deneyelim. Bak 5 lirayla girdik. 2 liraya kadar düştük arkadaşlar. 20 bin liraya çıktık. Şimdi ufak ufak deneyerek gideceğiz. Tabloyu çok hızlı kapatıyorum. Ben o dakikaları zaten kafama yazıyorum arkadaşlar direktman. Siz bunu eğer daha yeni başladıysanız bu dakikada kağıda yazarak da işlem yapabilirsiniz. İkinci i̇şte dakikası, dördüncü dakikası, altıncı dakikası, sekizinci dakika, onuncu dakikası diye bilginiz olsun. Sinyal taktiğini daha rahat kavrayabilirsiniz. Yine hatırlatmamız olsun. Şurada bir aboneyim de dur 500 tekten. Yine hatırlatmamız olsun dostlar. Oynadığımız, yer, yorum, oynadığımız yerler yorumlar kısmında sabitli. Sizler de buralardan girip bu şekilde paranızı katlayabilirsiniz. Bilginiz olsun bu oyunda para kazanmak çok zor değil. Sadece taktiği uygulayabilmek için tablo analizi çok önemli arkadaşlar. Onun için taktik tek başına bir şey ifade etmez. Tablo analizi de güzel yapmanız gerekiyor. Bu 26 yalnız yakaladığım zaman bizim Discord'dan yazmışlar. Abi yalnız iyi yakaladım falan falan diye. Teşekkür <laughs> ediyorum Odin'cim. Şimdi baba. Şey yapacağız. Neydi adı? 18.000'e kadar indirdik. 32-35. Aslında bak Burası da pembe ihtimali varmış. Burası da 6. dakikaya tekabül ediyormuş. Ama Neydan'da da 6 verdi. Şimdi en son pembe yani bir önceki 52'nin 6. dakikası arkadaşlar. Burası 0.3'e tekabül ediyor. Ondan sonra ama özür dilerim 33'e tekabül ediyor. Bakayım 32 53. 33. 33'ten kafa yapıyor burası. Burası 6. dakika. Bakın arkadaşlar 6. dakika ve 10. dakikalar bizim için kıymetlidir en son pembeden sonra. Bilginiz olsun 6. dakikalarda 10. dakikalarda Hele bu gece ne pembeler gördük. Bakalım bu sefer bize ne yapacak. Çok neydi aşırı bir pembe beklemesem bile 5 üstü sağlam zaten burada. Abi yürü. Bak bir 10x daha ver bana tamam kafamız rahat ayrılalım. Adamsın kardeşim benim. Adamsın adamsın bak. Sabah şekeri şerefsizin sabah şekeri ya. 5000 lira bıraktıydım kasada. Zaten geceliğin bayağı bir kaç neydi 400 kaya kadar falan yükselttim kasayı da. Neydi adı? Şimdi de dedim birçok tane de yadınladı. video kaydı açayım. Bir de 5 lirayla dedim gireyim. Bakıyoruz. 32, 33 gördünüz mü arkadaşlar? 6. dakikaya bıraktı. Neyin 6. dakikasına bıraktı? Neydi? 52x'in 6. dakikasına bıraktı. Çok temiz, çok güzel, çok da görülebilir bir pembeydi. Siz de bu pembeleri net bir şekilde benim gibi görebilirsiniz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken kanalımıza abone olup videolarımızı takip etmek. Bu şekilde sinyal taktiğini kafanızda yavaş yavaş oturtabilirsiniz. Oturtamadığınız yerler için Discord'a gelirsiniz. Discord'da zaten akşamları analiz gecelerimiz oluyor. Avvotör kazanç gecelerimiz oluyor. Oralardan da kendiniz ufak tefek bir şeyler kapıp neydi adı kasanızı katlayabilirsiniz. Bilginiz olsun zaten kasa katlamanıza da orada yardımcı oluyoruz. Yine hatırlatmamız olsun. Oyladığımız yerler yorum kısmında sabitli dostlar. Oralardan girip siz de güvenli bir şekilde bu taktikle paranızı çok rahat katlayabilirsiniz. Farklı yerlerde bu taktik geçerli olmayabilir. Çünkü tablolar farklı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onun için oynadığımız yerleri tavsiye ediyoruz. Yine motor neydi adı Necati hiç başında abi çok hızlı konuşuyor. 33 ama şimdi bu oyunu anlatırken hızlı konuşmamız gerekiyor çünkü sani saniyelerle oynanıyor kanka. Saniyelerle oynandığı için şimdi 30 bine kadar düştük. Şimdi burada ne yaparım biliyorum ben? Bir dakikayı bekleyeceğim şimdi. Normalde 1-0'ın ardından hep zarflardım ama şimdi konuşurken zarflamadım ya. Bazen kaçıyor iyi. Ben bir sıfırına totem olarak zarflıyorum arkadaşlar zaten. Şimdi şurada bir 2000 2000 bir deneyeceğim kanka. 35 28 dur 35 neydi adı 33 35 aslında ikinci dakikası burası denenebilirmiş de şu 26'nın 6. dakikasına odaklandım birazcık. 26 ikisi. Orada değil çoktan gelebilir 2x'imiz var ama bakın Sinyalin olduğu yerde zaten 2x garantisi vardır arkadaşlar. Bunu Discord'da da söylüyoruz. Bak 33 25 33 kafaydı. Şimdi bak şimdi dedi 1 27'nin peşi de dur 26. Evet burada 10, bak şimdi 16'yı aslında 26 iki yerden destekleyecek. 25 de aslında şu anda yönü de değiştirdi tablo. 35 43. Burası en aslında buraya birazcık odaklayayım ama bir tanesini garanti alacağım ne olur ne olmaz diye. Tablo kendini uzatabiliyor çünkü güzel pembeler verdi arkadaşlar. Ne diyorduk? 6. ve 10. dakikalar kıymetli. Sinyal dakikalarında kesinlikle 2x görürsünüz. Bu 2x kanalisiyle giderek siz de paranızı daha da fazla katlayabilirsiniz. Sadece pembele para katlanmaz. Bak 2x kanalisini iyi ki almışım. Normalde kolay kolay 2x kanalisini almam. Emin olmadığım yerlerde birazcık böyle yapıyorum. Şimdi yürü. Bir yandan da bildirim geliyor. <laughs> şey yazmış o dedim bizim Discord'daki arkadaşlardan biri gece dedim ki analizdeydik ya. Abi hayırdır 2x de bozuyor falan yazıyor. <laughs> Bir sıkıntım var diye. Neyse bak. 6. dakikayı 2x garantisiyle geçirdi. Aslında burada 2x 2x alsaydık kasamız her türlü 2 kat yani neydi adı aldığımız bahsini 2 katına çıkartmış olacaktık arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bugünlük de böyle olsun diyoruz. 5000 lirayla girdik. 30.000 liraya çıktık. Sabah şeker oldu. Gece de güzel kazandık zaten. Bizi izleyen şimdiden teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olup Videolarımızı beğenmeyi unutmuyorsunuz dostlar. Bir sonraki videoda ve bir sonraki yayında görüşmek üzere diyoruz. Yine hatırlatma olsun. Oynadığımız yerler yorumlar kısmında sabitli dostlar. Oralardan girip siz de güvenli şekilde işlemlerinizi sağlayabiliyorsunuz.